Evet arkadaşlar, yine kutu açılımıyla beraberiz. Neyse kaç basayım?
Onu basacağım. Hmm. İnşallah çıkar. Kaç tane oldu? Aa dur, onu böldü. Otu. Oo süper oldu. O süper oldu bak. Hadi şimdi bakalım kaç oldu parçacık.
sekiz yüz otuz yedi oldu.
dokuz yüzde şey verecek. dokuz yüz inşallah görürüz. Şu onluyu basalım. Onunla basma. Ona basma. Onluyu bas. Haydi bismillah. Hadi oğlum. Hadi lan ver şunu da. Elbise zaten veriyor. Parçacığını alacak mecbur. Tamamdır. Bakalım. Bir daha bas.
Ya
Hadi yavrum be. Evet arkadaşlar, Sude'nin şansını açıyoruz.
hayır, benim şansım açmıyor.
<laughs> Dur bakalım kaç oldu?
<laughs> Senin şansını açıyorum.
yirmi yedi tane daha var. Ama iki açma hakkımız mı var?
Ya Allah ya bismillah.
İki açma hakkımız var. Hadi oğlum be. Deminki gibi bir şey sana süper olacak. <clears throat> Kaç oldu? Bak bana. on bir tane lazım. A, basma hemen. Hadi bismillah be. Hadi yavrum. Bir de elbise veriyor muymuş? Vermez tabii, verir mi?
beş x verdi bir tane abi.
Bakalım. Dur bekle.
dokuz yüz on.
Tamam yeter o. Şunu bas.
Basıyorum. Bir tane verdi.
Bas de.
Yani.
Ölüm meleği eceli. Tamamdır. Şimdi bak o şeyi alacağım. Artık açmaya gerek var mı? Yok. Elbise al. Geç gelmedi. Heh geç de. Elbise alacağım.
Yanlış almadık ya.
Tamam alacağım. Başka tamamdır. Tamamdır.
Ne oldu?
Tamam bitti. Tamam parçamız bitti. Heh.
Hadi bir kere daha. <laughs> Onu basayım mı?
Bitti. Bitti ama şeyimiz bitti.
Neyimiz bitti?
Evet arkadaşlar. Elbiseyi almış olduk.
Hadi onu
Hemen giyip bir bakalım.
Hadi onu bas.
Dur şöyle.
Bu niye siyah değil ki ne?
Siyah ne yapayım?
Yükseltecek?
Yükseltmesi yok. Bu böyle kıyafet. Honor bu.
He, siyahtı bu hani.
Onu şöyle yapacağım. Bak.
Ver ben şunu bir dakika.
Emoji var mı bilmiyorum. He emoji geldiydi emoji. Emoji şimdi çıktıydı. Şey şu aha elindeki. Evet arkadaşlar bu da böyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Videomuza beğen atmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler.